Birinci dönem konularından oluşan deneme 1 sorularımıza kaldığımız yerden devam edelim. Uzun kenarı kısa kenarının 4 katı olan mavi dikdörtgen bloklar ve bir kenarı mavi bloğun kısa kenarına eşit olan yeşil kare bloklar kullanılarak aşağıdaki yapı oluşturuluyor. Evet, şeklimiz burada görüldüğü gibi. Buna göre oluşturulan şeklin çevre uzunluğu santimetre türünden cebirsel gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi? Hatırlayalım, çevre uzunluğu dediğimiz şey neydi? Kenar uzunluklarının toplamı demekti. Yani bu şeklin maviyle çizdiğimiz kenar uzunluklarının toplamını soruyor bize. Mavi renk için kısa kenarını vermiş. Yeşil rengin bütün kenar uzunlukları mavinin kısa kenarına eşit. O halde buralarda 2a eksi 1'dir. Peki mavinin uzun kenarı ise kısa kenarının 4 katıymış. Demek ki 4 çarpı 2a eksi 1 mavi rengimizin uzun kenarına eşit. 8a eksi 4'tür. Şimdi geliyorum şeklin çevresini bulmaya. Şimdi burada bir tane mavi kenarımız var. Peki şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Şu yeşilin bir kısa kenarı, buradaki kısa kenar ve bakın şurası. Mavi renkle çizdiğim yere eşit olmaz mı? Bakın şu uzunluk şuraya eşit. Buradaki kısım bu kısma eşit ve şu son olarak daha geniş gösterdiğimiz yerde buraya eşit. O halde bu araları silelim. Bakın şöyle mavi renkli önce kaç tane uzun kenar olduğunu bulmaya çalışıyorum. Bir tane uzun kenar burada. Bir tane de işaretlediğim bu mavi renklerin toplamı yine bir uzun kenar eşit. O halde buradan iki tane uzun kenar geldi. Şimdi de buradaki mavi kenara bakalım. Mavi rengin uzun kenarına bakıyorum. Bakın burası, dikkat edin, şurada gösterdiğim renk buraya eşit. Bu gösterdiğim renk de buraya eşit. Burada tekrar çiziyorum. Yeşilin bir kenarı bu kısma eşit. Yani şurası. Ve şu uzunluk boyadığım yer karşı tarafına eşit. Evet, buraya da gösterdim. Ve devam ediyorum. Burada bir tane mavinin uzun kenarı var. Bir tane daha mavinin uzun kenarı var. Şimdi toplayalım bakalım kaç tane uzun kenar bulmuş olduk. Bir tane mavi renkte gösterdiğim bir uzun kenar buldum. Bir tane de şu, bakın işaretliyorum, buradan geldi. İki tane uzun kenarımız oldu. Daha sonra buradaki şu yazdıklarımı siliyorum. Mavilerimizi yazdık. Bunlar uzun kenarlarımız. Daha sonra burada bir tane uzun ve karşısında aslında onun uzunluğuna eşit olan başka uzunluk parçaları var. İki tane uzun kenarımız da buradan geldi. İki tane sarı renkle gösterdiğimiz uzun kenarımız. Yani aslında toplam 6 tane, bakın mavinin uzun kenarından elimizde var. 6 tane.
Ve bunlara ek olarak şurada bir tane kısa kenar ve bunun karşısında bir tane kısa kenar. Toplamda iki tane de kısa kenarımız mevcut. Bakın bu uzunluk buraya, bu uzunluk buraya eşit. Şöyle çizdiğimiz yerde karşısına eşit. O halde iki tane buradan geldi. Tekrar gösterelim. Buradaki uzunluğumuz karşısına eşit. Buradaki yine karşısında hizasına gelen uzunluğa eşit. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Bu kuraldan faydalanıyoruz. Şöyle gösterdiğimiz yerde karşısına geldi. Bir tane de işaretlediğim yerden onu da belirledik. Daha sonra bir tane burada mavi uzun kenarımız var. Bir tane de burada mavi rengin uzun kenarı var. İki tane de oradan geldi. Toplam 6 tane uzun kenarımız var. Bir tane kısa burada, bir tane kısa burada olmak üzere iki tane de kısa kenarımız var. Bakın bütün çevreyi bulmuş olduk. Şimdi uzun kenarımız 8a eksi 4. O halde 6 ile 8a eksi 4'ü çarpıyoruz. Artı iki tane de kısa kenarımız var. Kısa kenarımız 2a eksi 1'e eşitti. 6 ile 8a'yı ve eksi 4'ü çarpalım. 48a eksi 24 artı 2 ile 2a eksi 1'i çarpıyorum. 4a eksi 2. 48a ile artı 4a'yı topladığımızda şöyle eşittir diyelim. 52a eksi 24 eksi 2 ile toplanırsa eksi 26 olur. O halde cevabımız A seçeneğidir. 12. sorumuz. Seda elindeki bilyeleri örüntü oluşturacak şekilde 4 ayrı torbaya sırayla koymuştur. Birinci torbada 1, dördüncü torbada 10 bilye olduğuna göre oluşturduğu örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi örüntünün birinci adımı ve dördüncü adımı verilmiş. O halde biz de verilen kurallara göre örüntünün istenilen adımını bulmaya çalışacağız. Birinci torbada bir tane olduğuna göre n yerine 1 yazdığımızda bizim cevabımızın 1 çıkması lazım. Dördüncü adım yani n yerine 4 yazdığımızda ise cevabımızın 10 çıkması lazım. Şimdi birincisine bakalım. N yerine 1 yazarsak 2 çarpı 1 eksi 1 cevabımız 1 olur. Birinci adımı sağladı. Peki n yerine 4 yazalım. N eşittir 4 için. Neden? Çünkü dördüncü adım. Dördüncü adım için şuraya yanlış yazdık. Dördüncü adım için bakıyorum. N gördüğümüz yere 4 yazıyoruz. 2 çarpı 4 eksi 1. Buradan cevap 7 geldi. Ama bizim kaç bulmamız gerekir? 10 bulmamız gerekir. O yüzden A seçeneği olmadı.
B seçeneğine bakıyorum. Ne gördüğümüz yere 1 yazalım. 3 çarpı 1 eksi 1. Kaça eşit olur? 2'ye. Fakat bizim birinci terimimizde bir tane bilye vardı. O halde B seçeneği yanlış. Birinci adımı sağlamadı. Ne gördüğüm yere 1 yazıyorum. 2 çarpı 1 artı 2. Cevabımız 4'tür. Birinci adımda 4 tane değil bir tane bilye olmalıydı. Bu da sağlamadı. D şıkkına bakıyorum. 3 çarpı 1 eksi 2. 3'ten 2 çıkarsa 1 kalır. Birinci adımı sağladı. Şimdi bakalım dördüncü adımı sağlayacak mı? O halde bunun için ne gördüğümüz yere 4 yazıyoruz. 3 kere 4 12. 12'den 2 çıkarsa 10 kalır. Bakın bu da dördüncü adımdaki bilye sayısını sağladı. O halde örüntünün kuralı D seçeneğindeki gibi olmalıdır. 13. sorumuz. Yukarıda verilen A, B ve C sayılarının sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi sıralamalara baktığımız zaman A harfi negatif bir sayının çift kuvveti. O halde işareti pozitif olmalıdır. B harfi negatif bir sayının tek kuvveti. O halde işareti eksi olmalıdır. C harfinde de parantezde olmadığı için eksi işareti tek başına bulunmaktadır. O halde A harfinin en büyük olduğunu hiç sonuç bulmadan belirleyebilirim. Bakın A harfinin en büyük olduğu tek şık B seçeneğidir. Diğerlerinin de sonuçlarını bulalım isterseniz. Yine cevaplandıralım. Eksi 2'nin 6. kuvveti hatırlayın. Eksi 2 sayısını 6 kez yan yana yazıp çarpmak demekti. Bunun cevabı 2'nin 6. kuvveti 64'e eşittir. İşaretimiz de artıdır. A'yı bulmuş olalım. B'ye baktığımızda eksi 4 sayısını 3 kez yazıyoruz. Cevabımız eksi 64'e eşit olur. C seçeneğine baktığımızda ise eksi yazıyoruz. 8 sayısını 2 kez yazıyoruz ve önüne eksi işaretini koyuyoruz. Bu da eksi 64'e eşittir. B ile C eşit ve bunlar A sayısından küçüktür. 14. sorumuz. 9 sayısından bir işlem çıkarılmış. Buna göre kare yerine gelmesi gereken sayı kaçtır? Şimdi 9 sayısından şu şekilde yuvarlak içine aldığım işlemi çıkarttığımızda 3 bulmuşuz. 9'dan kimi çıkartırsak 3 buluruz? 6'yı. O halde bu işlemin kaça eşit olması gerekir? 6'ya. Peki 12 sayısını buradaki farklı bir renkle göstereyim. 12 sayısını şu mor renkle gösterdim. Sayıyı bölmüşüz ve 6 bulmuşuz. 12'yi kime bölersek 6 buluruz? 2'ye bölersek. O halde buranın ne olması gerekir? 2 olması gerekir. Şimdi son durumdaki işlemi aşağıya taşıyalım. 5 eksi 24 bölü 2 artı kareyi kaç bulmalıymışız? 2 bulmalıymışız. Şimdi 5 sayısından hangi sayıyı çıkartırsak 2 buluruz?
5'ten 2'yi çıkartarak cevabımızı bulabiliriz. 3'ü. Demek ki 5'ten 3 çıkarsa 2 kalır. Evet, kutu içerisinde aldığım işlemim nedir? 24 bölü 2 artı kare. Bu işlemin sonucunun 3'e eşit olmasını istiyorum. Bunun için başka bir renk kullanalım. 24 sayısını hangi sayıya bölersek 3 elde ederiz? 24'ü 3'e bölerek cevabımızı bulabiliriz. 8. O halde 24'ün 8'e bölünmüş hali 3'e eşittir. Demek ki 2 artı kare 8'e eşit olmalı. O halde kare 6'dır. Nasıl bulduk? 8'den 2 çıkararak bulduk. Cevabımız D seçeneğidir. 15. sorumuz. Genel kuralı 4n-5 olan bir örüntünün 13. adımındaki sayı kaçtır? O halde n gördüğümüz yere 13 yazalım. 4 çarpı 13 eksi 5 eşittir. 4 ile 13'ü çarptığımızda 52 buluruz. 52 eksi 5 47'ye eşittir. 16. sorumuz. Aşağıda bir deponun krokisi verilmiştir. 1. ve 4. katlar ikişer eş bölüme, ikinci kat 3 eş bölüme ve 3. kat 6 eş bölüme ayrılmıştır. Kat yükseklikleri eşit olduğuna göre K bölümünün alanı D bölümünün alanından kaç metrekare fazladır? Şimdi K'nin alanını bulmak için kısa kenarını ve uzun kenarını bulmalıyız. Buraya baktığımızda ikinci kat 1, 2, 3 eşit parçaya bölünüyor. Bu 3 eşit parçanın uzunluğu 9 metre. O halde K'nin uzun kenarını bulmak için 9'u 3'e bölmeliyiz. 9'u 3'e bölersek 3 buluruz. K'nin uzun kenarını bulduk. Kısa kenarını bulmamız için 5 sayısı bakın 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüş. Çünkü kat yüksekliklerinin eşit olduğunu soru bize söylemiş. O halde 5'i 4'e bölersek 5 bölü 4 olarak da kısa kenarını bulmuş oluruz. O halde K bölümünün alanını bulmak için 3 ile uzun kenar ile kısa kenarı yani 5 bölü 4'ü çarpıyoruz. 15 bölü 4 olur. Bunun alanını bulduk. Şimdi geliyoruz D'nin alanını bulmaya. D şeklimize baktığımız zaman 9 kaç eşit parçaya ayrılmış ikinci katta? Soruda söylemişti 6 eşit parçaya ayrılmış. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 parçanın uzunluğu 9 metreymiş. Biz sadece D parçasının uzunluğunu arıyoruz. D için de sağ tarafa işlem yapalım.
9'u 6'ya bölersek 9 bölü 6 bu kenarının uzunluğu olmuş olur. 5, 4 parçaya böldüğümüzde burası da yani kısa kenarı da 5 bölü 4 olarak bulmuş oluyoruz. O halde kısa kenarla uzun kenarın çarpımı bize alanı verecekti. Çarpma işlemini yaparken isterseniz sadeleştirme yapalım. Daha kısa sürede sonuca gidebiliriz. 9 ve 6 3'e bölünür. 3'e bölersek 3, 3'e bölersek 2 olur. Yeni durumda 3 ile 5'i çarpıyorum 15, 2 ile 4'ü çarpıyorum 8. Soruda bize K bölümünün alanı D'nin alanından ne kadar fazla diye sormuştu. O halde ne kadar fazla olduğunu bulmamız için K'den D'yi çıkarmamız gerekiyor. K'yi 15 bölü 4 bulmuştuk. Eksi D ise 15 bölü 8 olarak bulundu. Paydaları eşitleyelim. 2 ile genişletiyorum. 15 ile 2'yi çarparsak 30 eksi 15 bölü paydalarımız eşitlendi. 8 oldu. 30'dan 15 çıkartırsak 15 kalır. 15 bölü 8 cevabımız C seçeneği olmalıdır. 17. sorumuz. Aşağıda verilen eşitlikler doğru ise D, yanlış ise Y konulmaktaymış. Buna göre hangi işaretlemeler yapılmalıdır ona bakacağız. Şimdi bakalım birinci eşitliğimiz doğru mu? Bakın burada bir devirli ondalık gösterim var. O halde biz bunun rasyonel sayı olarak yazılışını, sayımızın tamamı 0, 27 yani 27, devretmeyen kısım 0, 27'den 0 çıkarsa zaten 27 kalır. Bölü devreden her rakam için 9 koyuyorduk. Paydamız 99 oldu. 27 bölü 99 rasyonel sayısını eğer biz 9 ile sadeleştirirsek 3 bölü 11 buluruz. Bu da doğrudur. O halde birinci işaretimiz D olmalıdır. Gelelim ikincisine. Burayı siliyorum. Evet. Şimdi burada da bir ondalık gösterim var. Ondalık gösterimimizi yazarken hemen hatırlayalım. Sayımızın tamamını yazıyorduk. 1, 0, 2. 102 bölü. Virgülün sağında 2 tane rakam var. O halde 1'in yanında 2 tane 0 olmalıydı. Peki bunu 2 ile sadeleştirirsek ne olur? Paydamız 50, payımız ise 51 olur. Ne yaptık? 2 ile sadeleştirdik. O halde ikinci işlemimiz de doğru. Geliyoruz sonuncu işlemimize. Sayımızın tamamı 46. Devretmeyen kısım 0. 46'dan 0 çıkarsa yine ne kalır? 46 kalır. Bölü 99 yazıyoruz.
Sadeleştirme veya genişletme işlemi yaptığımız olmuyor. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. O halde doğru, doğru, yanlış olmalıdır. Cevabımız A seçeneği. 18. sorumuz verilen işlemlere göre KMNP sonucu kaçtır? Birinci maddemize bakıyoruz. Eksi 5 ile K harfini toplamışız. 7 ve eksi 5 olmuş. O halde K sayısı kaçtır? 7'dir. Toplama işleminin hangi özelliği hatırlayalım? Değişme özelliği. Sayılarımızın yerleri değişmiş. İkincisine baktığımızda yine bir toplama işlemi var. İki tarafta da. Fakat burada önce bu iki sayı, daha sonra eşitliğin diğer tarafında da bu iki sayı toplanmış. Toplama işleminin birleşme özelliğini hatırlıyoruz. Evet. Şimdi şurayı temizleyelim. Eksi 3 sayısıyla M toplanmış. N ile eksi 4 bakıyorum. O halde N gördüğüm yere 3 yazmalıyım. Eksi 3. M gördüğüm yere ise eksi 4 yazmalıyım. Şu araya yazalım. Çünkü bakın artı 2 artı 2 bunlar aynı. P nedir? 8 ile kimi toplarsak 0 elde ederiz? Eksi 8'i. Ters eleman özelliğini hatırlıyoruz. Şöyle yazalım. Bu da nedir? Ters eleman özelliği. P gördüğümüz yerde eksi 8 yazıyoruz. Demek ki 7 artı eksi 4 artı eksi 3 artı eksi 8 sayılarını toplamamız gerekiyor. Eksi 4 ile eksi 3 toplarsak eksi 7 olur. Eksi 7 ile 7'yi toplarsak 0 olur. Şunlar da 0 olmuş oldu. O halde cevabımız eksi 8 olmalıdır. 19. sorumuz. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A küçüktür, eksi 10 küçüktür, B küçüktür, C küçüktür, 5 sıralamasına göre A artı B artı C işleminin sonucunun en büyük değeri kaçtır? Şimdi en büyük değerini bulmamız için verilen sayıların A, B ve C'nin en büyük değerlerini bulmamız gerekir. İsterseniz sayı doğrusunu hatırlayalım. Şimdi 5 sayısını vermiş. C, B 5'ten küçük olacak. O halde 5'e en yakın olan sayıları seçeriz. En büyük alabileceği değerler bunlardır. 4 ve 3 olarak alabiliriz. Daha sonra eksi 10 demiş ve A sayısını eksi 10'dan küçük demiş. Eksi 10'dan küçükse sayı doğrusunun sol tarafında olmalı. Kim olabilir? Eksi 11 olabilir. A'yı en büyük eksi 11 alabiliriz. Daha büyük bir sayı alamıyoruz. Bu da A değerimiz. O halde sayıların toplamı eksi 11 artı 3 artı 4'tür. İkisini toplarsak artı 7, eksi 11 ile artı 7'nin toplamı ise eksi 4'e eşit olur.
20. sorumuz. 1 bölü 2 sayısının çarpma işlemine göre tersi A ve toplama işlemine göre tersi B'dir. Buna göre A artı B işleminin sonucu kaç? Şimdi 1 bölü 2 sayısının çarpma işlemine göre tersi A olduğuna göre çarpmaya göre tersi olduğunda ne yapıyorduk? Pay ile payda yer değiştiriyorduk. O halde A sayısı nedir? 2'dir. Çarpmaya göre tersi. Şöyle diyelim. Çarpmaya göre tersini almış olduk. Yine sayımızın bu kez toplamaya göre tersi B harfiyle gösterilmiş. Toplamaya göre tersi dediğimizde ne yapıyorduk? Sadece işaret değiştiriyorduk. Sayımız aynı kalıyordu. Bizden A artı B değerini istemiş. Yani biz 2 ile eksi 1 bölü 2'yi toplamalıyız. Ne yapıyorum? 2 eksi 1 bölü 2 olarak artı ile eksi yan yana gelirse ne olur şurası? Eksi olur. Bu şekilde yazarsam daha rahat yapacağım. Çıkarma işlemi yaparken 2 ile 2'yi çarptım. 4, 4 eksi 1 3'e eşit. 3 bölü 2. 3'ü 2'ye bölersek cevabımız 1,5 olacaktır.